bir şey var mı? Nereden geliyorsunuz? Yeni Bosna'dan geliyorum. İsmim Seyhan Kelleci. Çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim. Memleketiniz ne bebek? Memleketim Bitlis. Bitlisler oradan sesleniyor musun? Demir evet. Demir kanalar sorusuna evet, diye. Evet sesleniyorum. Bütün Bitlislere de tavsiye ederim. <laughs> Teşekkürler. Evet. Selamlar. olsun. Teşekkürler. Şanslıktan göz yolda her geçen elem sonra düdüğüm her hayırlı olsun abi sağ ol Ercan bir teşekkür ederim akranların yerini aldım evet olan değerli izleyicilerime ne demek istersem ee, tek yatırıp arsa başka bir şey demek istemiyorum Arsadan aldan kâr çıkar teşekkür ederim. hayırlı olsun sağ olasın abi teşekkür ederim evet, şu Sivas'ın gülü yaprağı Çekti bizi şu yerlerin suyu toprağı Açtım ola şu Sivas'ın gülü yaprağı aldınız. Evet, teşekkür ederiz. Sizsizli söyleyeyim. İstanbul'daki ikinci İzmir'den geliyorum. Çünürmüş diye. Ee, böyle bir şey e, bize gösterdiğiniz için bir harakatadan dolayı teşekkür ederim. İzmir'lere tavsiye eder misiniz? Tabii, tavsiye falan? ederim. Gelecek Hayır, için e, projeniz güzel. İnşallah daha iyi olur. Ha, hayırlı olur. Daha hayırlı olur. Teşekkür ederim, sağ olun. Bula

Çekti bizi şu yerlerin suyu toprağı Aç da şu sivasın